Ama kanka hayatta kalacak zaten her türlü ki. Ne gerek var ayakkabıya? Yani uzun fight olacak ya sonuçta.
Allah benim belamı versin. Kalkanım geldi zannettim beyler.
Tamam, güzel oldu, kötü olmadı.
Oğlum aynen.
Güzel beyler. Kanka Ezreal'ın flash'ı yok, Graves'in flash'ı yok.
Benim bütün summoner'larım var, lead'im de var. Daha ne gerek var?
Darius'un Ghost'u yok arkadaşlar bu arada.
Korkma, senin arkanda ben varım.
Çalış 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 çalış.
Gel bir anda baronun arkasına gir, baronun arkasına gir bir anda.
Geldi, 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 Şuna, şuna çalış.
Baronun arkasına gir bir anda. Barona çalış, barona çalış.
Kestim, kestim, Kestim. Cana bak kanka ya. Kardeşim gel diyorum sana ya. Bir tane vurup Draven'a baronu bitireceğiz ya.
Bard gidiyor. Yetişemedim ama ya.
Bir şeyler yapabiliriz ama. Öldü mü bizim çocuk? Yok. Flash yok, öldü. Ama ölmüyor.
Ah ya. Tüh. Yetmedi çalıya tipimiz.
Pat.
Bak deneyeyim. Yani şu an stun yediğim için sayılmıyor olabilir ama bir denemek istiyorum. Yemiyorum. Belki içinden atınca yemiyorumdur. Ekran mı vermedim? Oğlum herkes oy yazıyor. Ben de diyorum neye oy yazıyorlar ya? Oğlum söylesenize ekran vermediğimi. üç kill aldım chat. Herkes oy yazıyor. Ben de diyorum bunlar neye oy yazıyor? Normal Urfa oynuyoruz. Oğlum adam ne adamsınız chat ya.
Kanka sen sanki bir öleceksin ama haberin var mı? Oğlum o nasıl oynayış şöyle? Oğlum ne terbiyesiz adamlar çıktınız siz öyle ya. W ototak atacaktım da keşke dönüp vursa mıydım ya arkadaşlar, ne diyorsunuz?
Ne yapıyor ya? Kaç lan kaç. Allah kahretsin ya.
Of, alsana bunu, bir klip alsana.
Bu nasıl bu nasıl bir oynayış? Bu ne? Kim bu? Chatten biri mi bu? İğrenç mi? <laughs> İğrenç bu. Malphite bayağı kötü de. İşsiz kayıp mı ediyor? Onu merak ediyorum. Söyleyeyim size. O nasıl flash? O neyin flash'ı? Malphite şurada bir yerde. İblis smurflemeye başladı maçı. Gayet iyi, gayet iyi de. Malphite bayağı kötü de.
Berk abi gel benim yanımıza. Senin varillerini atman... Ah, geliyor yengeç. Ama kazandık burayı büyük ihtimalle. Ne oldu? Adamlar kayboldu. Bitti oyun Berk abi. Base T P lazım buraya Berk abi.
Mesut da şu an kendi canımdayım.
Gerçi her türlü bitti. Sen o adamı tut abi. Tamam. Buraya direkt T P de atabilirsin. Bitti, kazandık abi.
Tamam.
Net ghostluyor bu herifler. yüzde yüz eminim.
Yo, Ha.
Yapma.
Kanka hiçbir şey yapamaz o adam. Dön kapış ya o adamdan kaçacaksan.
Yok altı olmadı mı lan sen?
Bak altın full.
Ne yeni beş oldum.
Kaan'a bak hadi.
Ay hadi lan Kaan. Solda senin resmini göreyim kanka.
Bak, bak, bak,
Kanka bir an solda Katarina'nın resmini göreceğim diye çok korktum Kaan.
Bir de Conqueror'ı var. Yenemez beni büyük ihtimalle. Bence deneyebilir de okeyim ben. Bayağı zamanlarını harcarım şu an beni denerlerse.
Adam bot sıkıza gidecek muhtemelen. Ben top sıkıza geliyorum.
Ya ya. Hadi be. Nasıl ya? Yani yarım saniye önce, what the fuck? Yarım saniye önce falan. Ne? Hadi be. Flash'ım var aslında.
Baby. Holy shit.
Bir sen eksik, bir ben fazla. Kim pink diyor beni? Fazla. Nasıl olsa döner dünya, ister inan, ister inanma. Yalnızdın.
Bak bak gel bakayım sen mi diyorsun? Demin bana yan bastı bacağı seni. O nasıl Q ya? Oğlum ben yine atmıyor ya.
Ananı
Lan.
Oğlum şifreyi neden atmaz? Oğlum şifreyi koydum işte buraya. Shift mi basmıyor ya la bebe? En üstte çık, ayarlarda R tuşunun altındaki yere tıkla.
Bart bravo.
Hayır bu değil bak şimdi. R böyle ya. Şifreye yaptım mı normalde ulti basması gerekiyor az önce olduğu gibi.
Kanka kazanırız şu an. Bir level Python'ı. Bu ne alaka lan? Kanka öldüm mü? Hayır. Tamam. Tamam. Adam yolda iki.
Maybe, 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 maybe.
Maybe maybe. Maybe maybe. Yolda iki level olduk. Maybe maybe.
Yalnız ben bu adamla kapışırım beyler. Abi niye geldim bir anda?
Hadi lan. Aha.
Aa, flash da aldı killet. Oy çok güzel oldu ha. <laughs> Aman.
Kanka Jhin trollüyor bildiğin gibi.
Kazanırız burayı. Bir şey olursa. Geliyorum.
Vuruyorum kanka ben. Patır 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 patır.
Echo first target. Echo.
Tamam. Patır patır.
Çok minyon var ya, öldürmem de bayağı zor. Hepsini Q alıp can fullleyebilir direkt. Ultisi geldi mi acaba? Gelmiştir şimdi. Ya da belki
Helal.
Ignite yok. Kanka
Şimdi speed ne ya? Valla disgusting. Yemin ediyorum disgusting. Şampiyon yapanın kolları yok.
Aa! Ölmedi. Çok iyi outplaylemiştim ama neyse, shutdown aldık zaten. Güzel ya.
What is this guy doing? Fucking. What do you mean? <laughs> I'm so wow.
Lee Sin A F K farm mı yapıyor Lee Sin'le? Tapta adam.
Hayır yapmıyor. <laughs>
Oynadın orayı Berke abi. Ben sana güveniyorum.
Ne karşı takım ölümcül oyuncular var.
Görüyor musun? Bak Berke abi diyorsun. Rare görüyor musun?
Olsun.
Bakayım yerime iyice. Ne yaptım lan? Asiktir ya. Nasıldı? Yaklaştın mı? Yaklaştım. Ölmüşüm. <laughs>
Jaxbot da çok zorlamamızın anlamı yok. Burası win zaten de. Win ama zorlamanın da anlamı var mı? Aa, devam etsem kesiyordum. Öldü diye bıraktım R'ye bu arada. Benim hatam. Devam etsem Phoenix'in şeyinden ölecekti.
Almak zorundayım ya. Of, ben çok güçlüyüm. Zhonya artı Void bitirdim base'den. Helal.
Oh, Nice.
nice. Çok iyi.
Aa. Aa, ne oluyor lan? Ölmeyebilirdim. Q sıfırlanmadı maalesef.
Flash'ı.
W'm üzerindeydi onun ama bitmiş olma ihtimali. Fuck. Baron alırdık sanki.
Şu adamın Age of Night'a gitmesi lazım. Arkamda Grace var.
Oh.
Ama bu ne?
Urgot'u beklerim. Okey bu arada ya. Çalar mıyız arkadaşlar onda ya? Aman bu neymiş ya, tek atıyor herif.
Seksiz aç.
Aa, bak Hakan'ın babasını tagleyip Hakan'ın annesini s**yorum yazmış abi adam.
O adam
<laughs>
Kaç yıl olmuş? O iki yıl olmuş oğlum.
Abi merhaba. Ne zaman yazdığımı
Aç burada ya.
İki yıl ne amına koyayım?
hatırlamıyorum. Sanırım iki sene kadar oluyor. Ama olayı net hatırlıyorum.
<unintelligible>
Kaan YouTube kanalı açsam ne içerik olacak diye sormuştu. Ben de öyle şaka olsun diye yazmıştım demiş.
O zaman beyler.
Adamlar
Hakan. Kanka yayındayım şimdi. Ban taleplerine bakıyorduk. Ban kaldırma taleplerine, tamam mı? Evet. Bir tane adam iki yıl önce senin babanı tagleyip Muratçı'yı tagleyip Hakan'ın annesini s**yorum yazmış.
Kaan çarı yürüt, çarı yürüt. Hakan beni taglememiş. Baban deyince yanlış anlama.
Sonra da ban kaldırma talebinde bulunmuş. Açayım mı kanka?
Keşke.
Açmayalım mı?
Açma kanka, sikerim onu be ya.
<laughs> Tamam açmayalım o zaman, tamam.
Onu hiç gitmemiş oğlum bir de.
<laughs> Tamam. Tamam hadi görüşürüz Hakan.
Tamam görüşürüz.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?